Merhaba arkadaşlar. Çünkü abim artık bu yokuşu geçiyoruz. Ve geçmeye de başlıyoruz. Ve çok yorulduk.
Karnımız, benim karnım
Kenarda kalın.
Yerine gitmeyi istiyorum.
Tamam.
Hı. Şunu al ya.
Tamam abi.
Bir şey. Arkadaşlar bu, bu mide okulda başladı. Çarptım ya.
Ay, arkadaşlar bakın kız köpek.
Arkadaşlar şu yokuşa bakar mısınız? Daha bizim ne kadar yolumuz var ya.
Yani arkadaşlar bu arkadaşlar
Var ya. Yani gücüm kalmadı. Yani ve ayağıma basacağım, bayılacağım, gideceğim yani.
arkadaşlar ya bu yokuş uzun ya. Yakında bu yokuşta risk kalmış.
Arkadaşlar bari şurada az oturalım, dinlenelim ya.
Anne yorulduk. İşte her gün öyle yaparsınız. Gerçekten çok uzun yollarımız oluyor.
Arkadaşlar gel az şurada dinlenelim. Çok yorulduk arkadaşlar.
Evet.
Abi.
Aa. Otur. Arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar düşünsenize bu yamuk yamuk gidiyor.
Ay.
Hadi çocuklar eve gidelim artık.
Ya anne neredesiniz bittiniz?
Anne, evet anne, enerjimiz bitti.
Hadi yürürüz yürürüz, bir şey olmaz.
Çok yorulduk. Öyle.
Dur bir dakika, çok mu enerjisizsiniz?
Evet.
Evet.
Hmm, bir dakika o zaman bekleyin.
Evet.
O zaman size bir sürprizim var. Tata.
Arkadaşlar.
Bu Aa, çıkmıyor da. Bu sana.
Çıkmak istemiyor bir de.
Ay alsan anneciğim.
Allah. Dur biz bunu dezenfektan edelim.
Evet.
Alayım anne, dur dezenfektanı bir.
Al bakalım, bu senin. Tamam.
Anne.
Güzel mi?
Evet.
Arkadaşlar bunun için güçlenin. Tamam mı? İnşallah.
Asel hadi yürüyelim artık. Araba geçsin.
Anne ben bir yudum içtim.
Sen de durabilir. Enerjiniz geldi mi?
Evet.
Geldi.
İyi hadi bakalım o zaman. Devam. Aybikeciğim dur.
Eve doğru hücum edelim.
Hop, aferin kızıma. Hadi bakalım. Şimdi bu yokuşu çıkarsınız siz.
Çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Aa, ben arkada kaldım. <laughs> Benim enerjim kalmamış. Hmm. Ben içeyim mi? Gel kenara gel.
Gitmedi diş.
Hmm. Hmm, çok güzelmiş. Araba geliyor bebeğim.
Şimdi arkadaşlar ben şu yeşil evine kadar bir koşuda gideceğim.
Ne oldu kız? Asası Aybüke seni geçti mu takip? Tamam tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi neredeyse yokuşumuz bitiyor. Ama sütlerimiz de bitiyor.
Evet.
Aybüke. Bitiyor mu sütün?
Az kaldı.
Evet benim de bitiyor.
Aa.
Hani şöyle bir göstersene bir ne kadar çıktık.
Evet.
Evet.
Tabii daha biraz daha yolumuz var ama.
Evet arkadaş.
Şurayı bitirince geldik zaten.
Evet.
Arkadaşlar.
Ondan sonra e, küçük bir yokuş çıkacağız o kadar.
Arkadaşlar. Ben galiba gene gene yoruldum, bir kez seçmek istedim. Arkadaşlar. Gel gel.
Sizin enerjiniz bitti herhalde. Yavaş yürüyorsunuz. Araba geliyor ama yavaş.
Evet.
Dikkat edin. Süt de işe yaramıyor. Yoksa süt içeceğiz diye mi? Hı? <laughs> Pembik. Yavaş araba gel.
Daddy.
Kardeş.
Anne.
Hadi bırakın
Anne.
İnatı.
Aç.
<laughs>
Aç.
Halbuki sen evde ama diyordun. Bir ama desene bir.
Ama.
Bana bak de, bana bak de.
Aferin.
Ama de.
Ama.
<laughs> Ama diyemedin. Ama, ama.
Anne hadi video çek.
Çekiyor ki.
Çekiyorum.
Arkadaşlar bitiyor neredeyse.
Evet arkadaşlar. Bakın şuraya anne bir gö-
De.
Sütün bitti mi? Bak şurada çöp var, atarız yeşil.
Anne bak. Anne bir göstersene, çok yokuş gerçekten.
Evet.
Anne, öyle bir çıktık ki. Benim sütüm bitmek üzere.
Benimki bitti zaten.
Aybüke seninki de bitmiş.
Ben gitti.
Aybüke hepinizden önce bitirdi.
Ben gittim zaten.
Birinci Aybüke oldu, değil mi Aybüke?
Abi artık ben gitti.
Ama arkadaşlar önce bitirip enerjimizi kaybetmek önemli değil.
Bak Aybüke <laughs> çok hızlı gidiyor.
<laughs> Fıldır fıldır gidiyor. Ama geldik şimdi.
Fıldır fıldır. Aybüke kenardan git ama böyle.
Yürüme numarası.
Ne oldu, yoruldun mu? Aa, enerjim bitti. <laughs> Var mı daha enerji?
Ama hala.
Var.
Arkadaşlar benim sütüme bakın.
Buradan ya.
Zayıf süt oldu.
Evet buradan. Şimdi ee,
Arkadaşlar.
Pikachu gibi uçacağım. Pikachu. Pikachu.
Arkadaşlar bakın ben ne kadar hızlı uçacağım. Max gibi uçacağım. Max. Ana.